Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Rusya'nın başkenti Moskova'da konser salonuna maskeli kişiler tarafından düzenlenen silahlı saldırıda çok sayıda kişinin öldüğü ve yaralandığı bildirildi. Amerika Birleşik Devletleri, tüm dünya Moskova'daki saldırıyı kınamalı açıklaması yaptı. Rusya'nın başkenti Moskova'daki bir konser salonunda silahlı saldırı meydana geldi. Kimliği belirsiz maskeli kişiler tarafından otomatik silahlarla gerçekleştirilen saldırıda çok sayıda ölü ve yaralı olduğu bildirildi. Moskova'nın Crocus City Hall adlı konser salonuna düzenlenen saldırıda en az üç kişi oldukları belirtilen silahlı kişiler etrafa ateş açtı. Kremlin'den saldırılarla ilgili açıklama yapıldı. Dışişleri Bakanlığı, tüm dünya Moskova'daki saldırıyı kınamalı açıklaması yaptı. Resmi olmayan açıklamalara göre olayda en az on dört ölü olduğu bildirildi. İnsanlar tahliye edilirken çevik kuvvet polislerinin bölgeye gönderildiği öğrenildi. Konser salonunda hala mahsur kalanların olduğu belirtilirken, Moskova Belediye Başkanı'ndan ilk açıklama geldi. Büyük bir trajedinin yaşandığını söyleyen belediye başkanı hayatını kaybedenler için taziyelerini iletti. Olay yerine yetmişten fazla ambulans gönderildiği söylendi. Beyaz Saray'dan silahlı saldırı görüntülerinin korkutucu olduğu açıklanırken, Moskova'da yaşayan Amerikalıların bulundukları yerde kalmaları ifade edildi. Interfax haber ajansına göre konser salonu yakınlarında ikinci bir patlama meydana geldi. Patlama sonrası Moskova'daki havalimanlarında güvenlik önlemleri sıkılaştırıldı. Moskova'da hafta sonu yapılacak tüm toplu etkinlikler iptal edildi.